Siz şu anda kendi yaşımdaki olan insanlara diyorum. Neler çektiniz şimdiye kadar? Ne vardı yani hayatınızda, ne vardı, şimdi ne var? Gençlere soruyorsunuz, gençler ne gördüler ki? Zaten gençler yirmi yaşında. AK Parti başa geldiği zaman zaten yirmi senedir başta, on dokuz senedir. Gençler ne gördü ki? Yokluk görmediler ki. Ben sana yağ kuyruğuna giriyordum, tüp kuyruğuna giriyordum. Babam sabah beşte beni kaldırıyordu, beni tüp kuyruğuna koyuyordu. Kendisi gidip sanayi alıyordu.
Hastanelerde kaldık, hastanelerde.
He? Ne dolar? Dolar bir altmış beşti. Dolar şimdi kaç para dolar? Dolarla mı çalışıyorsun sen?
Amca benim bak benim annem hastanede çalışıyor, memur, tamam mı? Onların çalışma şartlarını o kadar düşürdü ki, düşürdüler ki inanamazsın. Temiz üniforma vermiyorlar insanlara. Öyle yemekleri bile yok ki benim annem bu şartlarda çalışıyor, sağlık sistemi ayakta kalsın diye.
Peki ne güzel güzel kızım, ne güzel diyorsun.
Ha.
Senin annen devlet hastanesinde mi çalışıyor?
Evet.
Özelde. Benim oğlum da özelde, A T T hastane burada. Benim oğlum da üniformasını veriyorlar, vermedikleri zaman kendisi gidip alıyor.
Tamam. Üniformayı geçelim o zaman.
Özel, özelle şimdi bakın, özelle devleti, devlet veriyor. Niye? Hayır, siz şu anda devlet her şeyini veriyor.
Hayır.
Devlet bütün üniformasını da veriyor, yemeğini de veriyor, şeyini de veriyor. Vermiyor dersen yanlış.
Lüks kazanım vergisi de kesiyor devlet.
Hayır güzel kızım, bak yemeğini veriyordur. Şey, he, ücreti azdır dersen tamam eyvallah ama
İtiraz edenler, itiraz edenler bu yaşama itiraz edenler bugün İstanbul'da göründü. Herkes AK Parti'ye itiraz etti. Verdik Ekrem İmamoğlu'na. Bugünkü durumu görün, yarınkı bir de geriye dönün bakın.
evet geriye dönün.
Bu kadar, bu kadar namkörlük olmaz. Burası Türkiye Cumhuriyeti. Burada herkes namkörlük yapıyor.
Bugünkü durumu anlatır mısın abi?
Bakın, ben elli beş yaşındayım. Ee, ben gençleri de dinliyorum. Ben her türlü haber kanallarında izliyorum. Şöyle insan geriye arkasına bir dönsün bir baksın. Evet, biz bu iktidardan şikayetçi olduk. Ve ee, ben emekliyim. Emekli maaşlarına verilmedi denildi. İtirazlarımız oldu. Geçinemiyoruz dedik. Ve biz bu hükümete dedik ki evet sesimizi duymuyorsun. Biz sana duyuracağız dedik. Ve İstanbul'da buna bir ders verelim dedik. Nereden verdik?
Kendimize ders verdik.
Ne arabamız var. Ne al buyurun işte İstanbul'un karını görün. Bir tane tuz mu döktüler? Tuz dökmediler.
Kum döktüler, kum, kum.
Kum döktüler, kum. Bu gençlik hala neyin peşinde? Ben bunu anlamıyorum.
Tuz yerine kum döktüler.
Kum döküldü. Cumhuriyet tarihinin zamı yapıldı. Bu kadar namkörlük olmaz. Em ben emekliyim. Cumhuriyet tarihinin en büyük zamını aldık. Cumhuriyet tarihinin en büyük asgari ücreti ödendi. Bu kadar namkörlük yapılmaz.
Zam yaptı ya sana, zam yaptı ya.
Ona on otuz olsun diyorsun.
Bir dakika.
Niye on otuz olsun diyorsun?
Abi bir dakika. Doğalgaz parası
Bak şimdi onun yaptığı zaman ho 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 ho.
Belediyenin yaptığı zaman yapsın. Hakkıdır diyorsun. Olur mu öyle?
Ha bir dakika ya, konuş, konuşmaya gerek yok ya, sen boş konuşuyorsun ya.
Niye? Sıkışınca boş konuşuyorsun.
Halk ekmeğin oraya gittin mi?
Gittim ben de halk ekmeği alıyorum.
Kaç, kaç tane adam var?
Ben de halk ekmeği alıyorum.
beş yüz kişi var. beş yüz kişi. Zamı kim yaptı?
Ya beş yüz kişi.
Ya dur bir dakika dayı.
Ya millet. He.
Konuştun yeter. Zamı kim yaptı?
Ekmek, ekmek zamını kim onaylıyor? Büyükşehir Belediye onaylıyor.
Hadi be git işine ya.
Evet.
Hadi ya git işine.
Evet.
Yok be git işine. Ne AK Parti şey diyorsun ya?
He. Ne AK Parti'den ya? AK Parti'den.
AK Parti.
Her şeyi AK Parti'den bilin. Uzakta durma, gel buraya.
Unun çuvalı kaç?
Öyle uzaktan millete millete şey verme.
Unun çuvalı, unun çuvalı kaç? Unun çuvalı kaç? Unun çuvalı kaç para?
Onun çuvalı, onun çuvalı çok zam geldi. Tamam, dışarıdan ya dışarıdan geliyor dolar.
Kim yaptı?
Senin gibi böyle senin gibi destekçi olanlar, dolar destekçisi olanlar dolara zam geldi, zam yaptılar.
Benim ben bir dakika bir dakika. Az az dur hele.
Dolara zam geldi, zam yaptılar.
Az dur az dur.
Dolar gelmedi. Bak Kılıçdaroğlu'nun hareketini yaptım ben şu anda.
Az dur.
Beni kızdırma.
Aferin abi sana, aferin.
Hadi. Sence dolara zam geldi diyor. Unun çuvalını. Bir evin reisi kim? Babadır. Baba evlatlarını toplar bir masanın başına.
Çok güzel. Dinliyorum.
Bu nerede hata varsa çocuklarını bir toplar. Doğru mu?
Evet.
Niye Cumhurbaşkanı bütün siyasi partiyi toplayıp da hepsine kötü de bunun komşuğun birisi kötü, hepsi kötü. Hepsi kötü olamaz komşuğun. Hep hepsinde var.
Çok güzel.
Birinde değil. Evet buyur, seni dinliyorum.
Dinledim seni.
Evet.
Az evvel dedin ki Türkiye'de elektriğe, doğalgaza, her şeye zam var değil mi? Aynen doğru. Dünyada yok mu?
Avrupa,
Bugün bir
Ben dünya
Avrupa, Avrupa'da da var.
saniye, bir saniye, bir, bir saniye.
ben dünyayı benim için dünya vız gelir dırız geçer.
Bir arkadaş.
Ben Türkiye'de yaşasam Türkiye'yi konuşurum.
Bir, şş, bir dakika.
Dünyayı konuşmam ben. Evet.
Tamam, o da güzel. Türkiye'ye mi yaşıyorsun? Kaçta maaş alıyorsun?
Ben mi?
He.
Ben maaş almıyorum. Ben çalış.
Bir saniye, niye emekli değil misin?
Hayır.
Çalışan mısın?
Evet çalışıyorum.
Ne kadar alıyorsun?
iki yüz lira günlük alıyorum.
iki yüz lira, altı milyon lira maaş oluyor değil mi?
Evet. Evet.
altı milyon lira niye geçiremiyorsun?
iki bin lira kira veriyorum.
He, tamam.
Üç tane çocuk okuyor.
Tamam.
Kalanını ne yapacaksın?
O zaman ben de sana diyeyim, beş tane ben okuttum. Bak beş tane okuttum ve okutuyorum.
Evet.
Bir saniye, bir saniye.
Zamanında okuttun zaman ben doksan günde doksan çeyrek yaptığım günler vardı.
Hayır şu anda, şu anda. Bir saniye ya. Ama oho, sen dinlemeyeceksen.
Ho ho.
Bak bir saniye, bir saniye.
Ben boş versen. Evet.
Dinlemeyeceksen tartışmaya gerek.
Evet.
Tartışmıyoruz aslında, konuşuyoruz.
Konuşuyoruz biz burada.
Ama bir saniye. Ben konuştuğum zaman, ben konuştuğum zaman sen dinleyeceksin.
Bak kardeşim.
Enlikte ben dinlemesini öğrendim, bekledim seni. Sen de dinlemeni öğren.
Hadi öğreniyorum.
Tamam mı? Oradan sonra seni şimdi soruyorum sana, ne istiyorsun? Ya en kısacası yani konuşuyoruz. Bak ben e, Ekrem İmamoğlu'na oy veren adamım. AK Parti'ye kızdım. Ekrem İmamoğlu'na verdim. Ama Ekrem İmamoğlu çok güzel yaptı bize. Bütün on milyon insanlar sokaklara kaldı. Değil mi? E, ekmeğe zam olmayacaktı, süte zam olmayacaktı, bilmem neye zam olmayacaktı. E Y T T'ye kaç lira E Y T T'de akbili basıyorsun?
Ben basıyorum geçiyorum.
Bir dakika o zaman sen dünyadan haberin bastırmaya.
Yok ya.
E kaç liraya basıyorsun?
Ben sekiz yüz bin doğalgaz ödedim mi? Onu da arkam ısındı. Arkam ısınmadı, övüm ısındı.
Dinlemiyorsun ki. Ya sen olacak, doğalgaza da zam olacak. Türkiye bir şeyler geçirecek. Bu millete verecek. Ananı bakacak.
Hep almayacaksın, abi, vereceğim biraz.
Bir saniye. Bir saniye beyefendi.
Biraz da vereceğim.
Bir saniye.
Nasıl?
Veriyor.
Hep almayacaksın, hep biraz da
Ana
Ne verdi ya, ne
vereceğim, vereceğim.
bir saniye anlatayım sana.
verdi? Sana dört bin lira maaş verdi. Kaç maaş aldığın gün cebinde, başka zaman param var cebinde.
Abi senin yaşın kaç?
Ben elli yedi yaşındayım.
Kaç senedir İstanbul'dasın?
Ben yirmi senedir İstanbul'dayım.
Ben on yedi sene İstanbul'a geldim, üç tane ev almışım ben. Ben. Hala kiradayım diyorsun ya.
Ne zaman nasıl?
Ne nasıl kiradasınız ya?
Ya git işine ya, hadi boş işine uğraşıyorsun ya.
O zaman siz başka yerlerde çalışmışsınız abi.
Dostum.
Siz paraları başka yerlerde yemişsiniz.
Kim yedi?
Sen o zaman
Karıyla kızıyla yedim yok ben.
Yemişsin belli o zaman.
Ya git işine ya, boş işine
Ne işim, işim
bak
uğraşıyorsun ya.
var bu işin ya?
hemşerim, bak hemşerim.
Vallahi boşsun sen.